Merhaba arkadaşlar. Okul Kitaplığım projesi kapsamında sizlere bugün Efe'nin Gezi Günlüğü'nden Las Vegas adlı kitabı tanıtacağım. Kitabı tanıyalım. Efe'nin ev ödevi için Amerika'nın eyaletlerini öğrenmesi gerekiyor. Çok çalışmasının bir ödülü olarak Çınar Dede ve Efe Las Vegas'a uçuyor. Onlara rehberlik eden Sarah Winnemucca ile birlikte Las Vegas bir şehir olmadan önceki tüm hikayeyi öğreniyorlar. Peki siz hayaletlere inanır mısınız? Çünkü bu kitapta hayalet kasabasını ziyaret edeceksiniz. Efe'nin Gezi Günlüğü serisinde siz de Efe ile yepyeni dünyalar keşfedeceksiniz. Kitabımızla ilgili bilgilere bakalım. Eyaletimiz Nevada. Gideceğimiz ilçe Las Vegas. Para birimi ise Amerikan doları. Ben bu kitabı neden tercih ediyorum? Bu kitapta Amerika'nın geçmişini daha iyi anlayacaksınız. Ve üstelik coğrafi terimleri de daha rahat bir şekilde öğrenebileceksiniz. İyi okumalar dilerim. Merhaba arkadaşlar. Ben Meryem Naz Tekin. Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu 5C sınıf öğrencisiyim.